Akraba ziyaretini sevmeyenleri üzen bir haber var sırada. Yargıtay'ın boşanma nedenleri arasına akrabalarla görüşmemek de girdi. Yüksek Mahkemenin o kararı diğerleri gibi emsal nitelikte.
Aileler görüşmesi lazım, öyle olmaz.
Her seferinde bir bahane buluyor, görüşmekten kaçınıyordu. Yargıtay'dan bu kez de akraba kararı geldi.
Tamamen kopmak biraz e, yanlış yani.
Yargıtay'a kadar giden dosya bir kadının kocasının kumar bağımlılığı olduğunu söyleyerek boşanma davası açmasıyla başladı.
Kumar oynayıp evin düzenini, huzurunu bozan bir taraf var.
Kumar oynamak daha büyük kusurlu.
Karşı dava açan kocaysa eşinin iddialarının asılsız olduğunu iddia etti. Karısının akrabalarıyla görüşmediğini ve kendisini sürekli aşağıladığını belirtti. Yerel mahkemeden boşanma ve tazminat talep etti.
Görüşmemesinin bir sebebi vardır mutlaka.
Görüşmesi lazım. Erkek de aynı şekilde görüşmesi lazım. Karşılıklı yani.
Saygı sevgi çerçevesinde yaşamıyorsa görüşmeyebilir yani.
Yerel mahkeme kadını haklı bulup tazminata hükmetse de akrabalarıyla görüşmeme konusu Yargıtay'a taşındı.
Saygı duyup görüşmek gerekiyor bence.
Yüksek Mahkeme kararı inceledi. Her iki tarafta eşit kusurlu dedi. Kadın lehine verilen tazminatınsa kaldırılmasına hükmedildi.
Bence doğru bir karar.
Adamın ailesiyle görüşüp görüşmemeyle alakalı kararı kendinin verebiliyor olması lazım.
Yargıtay'dan gelen akraba kararı da boşanma davalarında emsal kararlar arasına girdi.
Herkes birbirinin ailesine saygı göstermek zorunda bir şekilde. Sevse de sevmese de.